İki çocuk annesi Fatma Öz. Sivas'tan on dokuz Nisan'da kaybolmuştu. kırk gün oldu artık kadıncağız ortada yok. Ee, özetini girmemize de gerek yok. Ee, gerçekten buna, bunlar da yeni fotoğrafları. Yine bizim girdiğimiz fotoğraflar daha e, eskiye ait fotoğraflarmış. Şimdi Naime Kuşçu, kayıp Fatma Öz'ün ablası muhabirimiz Burak Çeliksoy'un yanında Malatya e, Derende, Darendeler, e, Darendeler'deler. E, fakat biz Naime Hanım'la bir röportaj yaptık ve ben çok şaşırtıcı bir şey öğrendim. Şimdi tabii siz kaç kardeşsiniz toplamda?
Altı.
Altı. Şimdi bizim aradığımız
Kaç kız kaç erkek?
Dört kız, iki erkek.
<coughs> bizim aradığımız
İki erkek.
Ha, erkek.
Fatma Öz, ablaların iki ablası e, o kaybolduğu yerde yaşıyor. Onların oraya gidiyor. Bahri de fırıncı. Fırıncı da fırına gidip gelirken tanışmışlar. Nasıl tanışılıyor onu da hiç anlamıyorum ama yani iki ekmek alıyorsun çıkarken hiç fırıncıyla nasıl tanışılır onu da aklım almıyor. Ne bileyim hani iki ekmek kaç lira alıyorsun çıkıyorsun. Bunlar fırıncıyla tanışmışlar. Orası enteresan. Şimdi sonra e, siz buraya geldiğinizde şunu düşünmüştüm. Ya nerede bunun iki kız kardeşi yani hiç konuşmuyorlar etmiyorlar. Niye evine gidip gelmemişler? Şimdi kardeşler aslında başta görüşmüşler. Kızmışlar bu adam evli konuşma falan diye ama yine görüşmeye devam etmişler. Fakat e, Naime Kuşçu'nun iddiası şu. Naime Kuşçu'nun evde on dört on beş yaşında bir kız çocuğu var. Görüşürlerken Bahri bu kız çocuğunun telefonunu almış. Ve bu kız çocuğuna mesajlar yazmış ablasının iddiasına göre. Ablası da git, diyor ki ben çocuğumu okuldan bile aldım. Ve dedim ki Fatma'ya, Fatma bak senin beraber olduğun adam bizim evdeki çocuğa bile yazı yazıyor, mesaj yazıyor. Bu adamdan ayrıl. Senin kızın kim bilir ne yaptı da Bahri ona böyle yazdı demiş. Ayrılmamış ve kardeşler ondan konuşmamışlar. Bir izleyelim önce bandı.
Abladan çarpıcı iddia.
Benim kızımı kandırmış.
Kardeşimle beraberken kızıma mesaj attı.
İşte seni seviyorum, seni bırakmayacağım.
Haftalardır hiçbir izine rastlanamayan Fatma Öz'ün fırıncı sevgilisiyle nasıl tanışıp ilişkisini ilerlettiğini genç kadının ablası Naime Kuşçu anlattı.
Fatma bize gelip gidiyordu o sıralarda. Biz de fırına ekmek almaya gidiyorduk. O sırada o vesileyle tanışmış oldu. Telefon numarasını e, Bahri'den almış. Konuşacağım dedi. Hoşuma gitti dedi. Adam evlidir dedim. Ne yapacaksın dedim. Konuşma dedim. Kendini defalarca uyardım ama. Bir deneyeyim dedi. Konuşayım dedi. Konuşmaya başladılar. Bize gelip gitmeye başladılar.
Kız kardeşinin sevgilisi Bahri Maraşlı ile ilgili çok çarpıcı bir iddiada da bulunuyor Naime Kuşçu.
Bahri benim kızımı kandırmış. Kızımın numarasını falan almış. Kızımla konuşmaya başlamış. Buna işte seni seviyorum, seni bırakmayacağım. Tepki gösterdim. Kız kardeşime de gösterdim, Bahri'ye de gösterdim. Zaten ben o adamı görmek bile tahammül edemiyorum. Kız kardeşim sen dedi, benim dedi sevdiğim adama dedi bunlar yapamazsın dedi. Senin kızın dedi Allah bilir ne yaptı da dedi adam da onu yaptı dedi bana. Benim kızım on beş yaşında dedim. Ya bu adam bunlar benim kızıma yapamaz dedim.
Benim evime gelip oturup benim namusuma dolanamaz dedim. O zaman ben kızım okuyordu. Ben okulda falan aldım onun yüzünde. Benim çocuğumun hayatı bitti. O pisliğin yüzünde.
Fırıncı sevgilinin çalışanıyla Fatma Öz'ün aynı evi paylaştığını öğrenince duruma müdahale etmek istediğini ancak Bahri'nin buna izin vermediğini ileri sürüyor Naime Kuşçu.
Ben kız kardeşimin oraya gitmiştim. Oturuyordum. Kapı açıldı. Bir tane adam çıktı. Ben tedirgin oldum, korktum. Bu kim dedim. Bahri'nin dedi işçileri dedi bana. Bunlar burada mı kalıyor dedim kız kardeşime. Evet burada kalıyor dedi bana. Bir bayan dedim dört tane erkeğin içinde kalamaz dedim. Bir şey olmaz dedi. Gel bizde kal dedim. Bahri koymadı benim yanımda. Hayır kalamaz dedi Bahri. Dedim bacım ya dedim. Hayır kalamaz dedi. Kız kardeşimi apar topar aldı götürdü oraya. O erkeklerin içine. Ondan sonra da irtibatı da kestik. Ben iki yıldır konuşmuyorum. Ne Bahri ile ne de kız kardeşimle.
Fatma Öz'ün artık hayatta olmadığını düşünen Naime Kuşçu, kız kardeşine kimin ne yapmış olabileceği sorusuna karşılık olarak üç isim veriyor.
Kız kardeşim yaşamış olsaydı şimdiye çoktan bir haber gelirdi. Benim kırk gündür kız kardeşimden hiçbir haber yok. Bahri'den başka kimse bir şey, bir şey yapamaz. Ne yaptıysa o adam yapmıştır. Bahri, e, o Yasemin, bir de Mahmut. Ben bunlardan şüpheleniyorum. Benim kız kardeşime ne yaptıysa çıkarsın.
Yasemin Hanım, hani öğretmenler evinde kalan, çok savunmuştunuz ya, çok mahcuptu hani. Bak şimdi de geldik on beş yaşında çocuğa.
Bunlar yok. Bunların yani artık yani şeyi
Öyle, öyle, öyle şeyler konuşmayın diyorum size bak. Öfkeleniyorsunuz, konuşuyorsunuz, konuşmayın öyle şeyler. Siz biliyor muydunuz bu konuyu?
ben daha yeni öğrendim.
Keşke Naime Hanım bize ilk başta da bunu söyleseydi. Hadi bağlan Yasemin'cim, beni kandıran kendini kandırır, kendi kandırılınca bilmem ne olur falan böyle ay hiç anlamadığım kelimeler silsilesi.
Demek ki abla Bahri bunları biliyordu ki.
Hiç de sevmiyorum böyle Zeynep Ergül'de de vardı ya ke- şeytan eşer kendi düşer. Ana dediğin bilmem ne falan böyle üf, ay sıkılıyorum zaten böyle <clears throat> tekerleme gibi laflardan. Naime Hanım. Naime Hanım günaydın.
Efendim Müge Hanım, buyurun.
Günaydın. Şimdi siz kız kardeşinizin ilk, ilk kaldığı evin Bahri Bey'in çalışanlarıyla beraber mi kaldığını söylüyorsunuz?
Günaydın Müge Hanım.
Ben öyle anladım ama.
Evet, o sırada kız kardeşim bana bana gelip gidiyordu.
Hı hı. Bahri Bey'in çalışanları mı?
Biz kız kardeşimle o zaman görüşüyorduk.
Tamam, Bahri Bey'in çalışanları mı varmış o evde? Hani diğer erkek arkadaşlarla kalmışlar ya evde.
Evet.
Hayır dedim mi size Bahri'nin arkadaşları mıydı onlar? Burak'cığım devreye gir.
Kız kardeşim, ben adamları görünce kız kardeşim bana, ben sordum bunlar kim dedim.
Hı hı.
Kız kardeşim bana dedi bunlar dedi Bahri'nin işçileri dedi bana. Ben de o sırada tepki gösterdim, dedim ki sen bu adamlarla mı kalıyorsun dedim. Bir şey olmaz dedi, onlar dedi Bahri'nin işçileri dedi bana.
Şimdi burada Rami Bey devreye girsin. Bir erkek işçileriyle kaldırır mı sevdiği kadını aynı evde?
Ben de
Vallahi hiç bu mantığa sığacak bir şey değil. Normal bir erkeğin Bahri Bey'in de kabul etmemesi lazım. Yani yalnız hanımefendinin değil. Bahri Bey de sevgilisini orada iki tane erkeğin yanında bırakıp da evine akşam gidemez.
Demek ki sevgilisi değildi.
Gitmemesi lazım.
Demek ki sevgilisi değildi.
Kim olursa olsun Müge Hanım.
Kim olursa olsun değil.
Sevgilisi de ilk bir merhabası var ya onunla.
İşte değil. Öyle değil.
Bir erkek bak
Kandırıyormuş demek ki abla, o gözle bakmıyormuş.
Öyle değil demek ki.
Yeğenine, yeğenine atılan mesajı gördüğü halde siliyorsa demek ki gözü körmüş.
Müge Hanım, bir erkek, normal bir erkek.
Merhabası falan yok işte. Demek ki merhabası yok.
O zaman onu, şimdi özür dilerim. O zaman onu başka türlü gözden çıkartmış.
Bence öyle.
Ha, o ayrı.
Bence öyle yani, kusura bakmayın ama bence öyle yani, bunun başka bir şekli yok çünkü.
Yani. O ayrı. Ha, o zaman satıyor.
Yok yani abla, böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani özür dilerim. O zaman o, o düşün.
Abi bizden özür dileyecek.
Başka türlü bir erkek bunu hazmedemez. Ya siz bir erkek olarak böyle bir şeyi hazmeder misiniz?
Edemez ya. Ya edilir mi olsam ya böyle bir şey?
Ee, bunun ötesi yok yani.
Allah Allah.
Sonra ayrı eve geçtiğinde de ayrı eve geçtiğinde de ne yaptığını bilmiyoruz. Ama beni asıl e, asıl şey yapan, e, içimi üzen kızınızla ilgili anlattıklarınız. Yani o sırada geliyor Bahri ile, sonuçta ben bir annenin bir kızıyla kızını ortaya atarak bunu anlatmasının çok zor olduğunu bildiğim için hanımefendinin sözüne itibar etmek durumundayım. Kızınıza mesaj attığını söylüyorsunuz ve bu mesajları görüyorsunuz. Hatta kızınıza bir şey yapmasın diye kızınızı okuldan aldığınızı söylüyorsunuz.
evet. <clears throat> Ben kızımı onun yüzünden okuldan aldım. Onun yüzünden okuldan aldım. Ee, yoksa kızım okuluna gidip geliyordu. Ee, kızıma mesaj çekiyor. Kızımı kandırıyor. Kızımı taciz ediyor. Ben de mecbur kaldım. Almak zorunda kaldım. Kızım o zaman on beş yaşındaydı. Kızım on beş yaşında olduğu için ya çocuk sonuçta kanabilir.
Doğru, kanar. Tam kanma yaşı. Ama buna işte Fatma niye o zaman?
Evet kandı.
Fatma'nın da yeğeni.
Evet kandırdı kızımı.
Fatma'nın da Bahri'ye dönüp sen niye böyle böyle yaptın demesi lazım.
Ben Fatma'ya o zaman söyledim.
Yani ben Fatma'yla o zaman oturdum konuştum.
Yani
Fatma'ya anlattım dedim böyle böyle dedim. E, Fatma bana tepki gösterdi. Ben de kız kardeşimle konuşmayı kestim.
yani bu işin içinde başka şeyler var.
İşte
Başka şeyler var.
işte kızınla ilgili ya kızına sahip çık. Kızın işte ne yaptı da adam böyle şey yaptı diye bana tepki gösterdi kız kardeşim. E, tepki gösterince ben de kız kardeşimle görüşmeyi kestim.
Vallahi ne bileyim, beraber olduğu kadınları da büyülemiş gibi. Yasemin de bir methetti, bir methetti. Yasemin'cim gördün mü methettiğin adamı?
Abla bir şey mi yapıyor? Ne yapıyor ya?
Çok methettin ya, böyle bayıla bayıla anlattın. Bak Fatma da çok methetmiş.
Eşinin, dostunun, akrabasının savunmadığı adamı savunuyor ya.
Büyülemiş mi ne olmuş? İnanmam öyle şeylere ama. Demek ki bir şey de var yani bazılarında.
Abisi de kanala bağlanacaktı.
Diyorum ya, bazı insanları bazıları niye bu kadar seviyor anlamıyorum.
Verin numarasını.
Biz daha Mehmet'le buna çok şaşırıyoruz.
Müge Hanım, Bahri Bey'in abisi de telefon Nuri Bey bağlanacağımdı. Bağlanacağım diyordu.
Kim?
Ba Bahri Bey'in abisi Nuri Bey.
Numarasını kendisi bize verdi.
E, konuyla ilgili bilgisi varsa, bilgisi varsa bağlansın yani.
Bağlansın anlasın. Kardeş hakkında hiç iyi konuşmuyor. Adam açık ve net söylüyor zaten.
Verelim bir ara. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.